Sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerine çıkınca, kış ortasında bahar havası yaşanınca İstanbul'un gözbebeği semtleri Etiler, Bebek, Nişantaşı ünlü isimlerle kaynadı.
Hiç öpmeyeyim canım, hava çok sıcak, sıcak.
İşte Etiler'de keyifli bir sohbetin tam ortasına denk geldiğimiz isim Dolunay Soysert. Yanındaki beyefendi sevgilisi mi yoksa sadece arkadaşı mı bilinmez ama çay eşliğinde sohbet bir hayli koyu.
Çay var içersen ben var, seversen yol var gidersen.
Güzel havada Etiler trafiğine sıkışıp kalan Deniz Çakır.
Merhaba Deniz Hanım.
Deniz Hanım nasılsınız? Çok kısa konuşalım mı? Neler yapıyorsunuz?
Bye bye. Ben hiç uğramadım say. Bye bye.
Özge Özpirinççi Nişantaşı'nda rüzgar gibi önümüzden geçip giderken iyi dileklerini de iletmeyi ihmal etmedi.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. İyi günler.
Tam da bir alışveriş merkezine gireceği sırada Seda Bakan görüntülerimize yansıdı.
Bir art show vardı. Oraya gittik arkadaşımla. Şimdi dönüyoruz.
Bir resim galerisinden çıkan güzel oyuncu sanatla yakından ilgili.
Çok ilgileniyorum, çok seviyorum. Ressamları takip ediyorum, yeni sanatçıları, artistleri takip ediyoruz. Evimizde de meraklıyız öyle. Bütçemiz yettiğince tablo alıyoruz. Çocuklara miras.
Hatta öyle ilgili ki çocuklarına bırakacağı mirası da ne ev ne araba ne de arsa. Seda Bakan'dan evlatlarına yadigar kalacaklar ünlü ressamların tabloları.
Ergin İnan var mesela, biz onu çok seviyoruz. Rahmetli Haluk Akakçe var, onu da çok seviyorduk. Onların böyle birkaç böyle şeyler almaya çalıştık eserlerini.
Hande Doğan Demir eksik tiyatro oyunuyla Türkiye'yi gezmeye hazırlanırken turne öncesi Nişantaşı'ndaydı.
Valla ikinci sezonumuz Erdem Kaynarca, Levent Can ve ben oynuyoruz. İstanbul'un farklı sahnelerinde. Şimdi başka şehirlerde de oynamaya başladık. Adana var, Antalya var. Gezeceğiz bu sene bakalım.
Henüz ekranlara dönmek içinse hiçbir acelesi yoktu.
Valla ben de özledim tabii ama acele de etmiyorum. Öyle güzel içime sinen bir şey olduğunda inşallah. Oscar filmlerini izlemeye çalışıyorum. Yakında Oscar olacak, onları bitirmeye çalışıyorum.
Ünlü oyuncularımız ülkemizi Cannes'da gururlandırırken Hande Doğan Demir de belki Oscar'da aynı gururu yaşatırdı.
Bilmem, hayat bu, hiç belli olmaz.
Oscar dediğiniz için soruyorum.
Hiç belli olmaz.
Zamanı bir...
Uzun, pek bir uzun zaman sonraydı Merve Sevi ile karşılaşmamız.
Hızlı tanıdınız yani, gözümde gözlük falan. Koşa koşa gidiyorum. Yeni oyunun kostüm provasına gidiyorum. Eğlence Cinayetler Kumpanyası oynuyoruz. Sette Cinayetten sonra şimdi Metres versiyonu geliyor. 1 Mart'ta premier yapacak inşallah.
Görmeyeli Merve Sevi bir hayli de süzülmüştü. Hatta yiyerek zayıflıyorum diye haberlere bile konu olmuştu.
Yok vallahi açım yani. Ya kimdi, ben demedim onu.
Yok, Google'da öyle çıktı da.
Gerçekten mi? Yok, az yerim ama 3 öğün 4 öğün yemek yiyerek zayıflamıyorum tabii ki. Ona da fazla inanmıyorum açıkçası.
Nasıl bu?
Protein ağırlıklı besleniyorum.
Dikkat ediyorsun.
Bol su, yeşil gıdalar, sağlıklı bir şekilde.
Korumaya çalışıyorum.
Merve Sevi'yi uzun zaman sonra görünce gönül işleri de merak edildi. Ancak o sırada çalan telefonu ünlü oyuncuyu sorulardan kurtardı.
Valla ben bilemem. Var mı yok mu? Ay beni biri arıyor. Evet, şeyden arıyor. Ay, tam zamanında arıyor. Tam zamanında arıyor. Çok teşekkür ederim.
Urla'dan 40 milyon TL'ye ev alıp İstanbul'dan göç eden ünlümüz Zeynep Bastık, sevgilisi Alican Ayyıldız'la Bebek'teydi.
Urla'da sakin bir hayatım var. Yani orada hiçbir şey düşünmeyip tamamen bir meditasyon gibi kafamı dinliyorum.
İstanbul'dan uzaklaşan ünlü isimler bir bir organik tarıma merak sararken Zeynep Bastık da atılım yapmak için hazırdı.
Bir şeyler var düşünüyorum ya, bayağıdır aklımda ama işte yoğunluktan falan fırsat bulamadık. Şimdi böyle bir projelendirmeye çalıştığımız bir şey düşünüyoruz orayla ilgili. Çünkü büyük bir alan ve işlemesi lazım biraz.
Ünlü şarkıcının Urla'ya yerleşme sebebi ise ne kalabalık ne trafik ne de tarım merakı. O deprem korkusu nedeniyle İstanbul'u terk edenlerden.
Ya korkuyorum depremden tabii ki ama aslında orası deprem bölgesi. Depremden kaçış yok ama en azından orası taş ev olduğu için, daha güvenli olduğu için boşluklarda da böyle biraz aklıma geldikçe daralıp kaçtığım doğru, evet ya.
Son zamanlarda magazin gündemini meşgul eden iddiaya da cevap arandı.
Ay ben bunu unutmuşum bile, o kadar yalan ki çünkü. <laughs>
İşte o iddia. Zeynep Bastık ve Edis'in Almanya konserleri için 13 milyon TL aldıkları ve konserlere çıkmadıkları yönündeydi. Ünlü şarkıcı konunun yargıya taşındığını belirtti.
Ya açıklık falan getirmeyeceğim zaten yargı tarafında da bazı şeyler var, gelişmeler var. Herkes her gün yeni bir şey ortaya atıyor. Bu da bu seferlik böyle bir konudan olsun diyelim.
İkinci çocuklarını kucaklarına almak için gün sayan Müge Boz ve Caner Erdeniz çifti Bebek'te bir etkinlikte.
2 gündür çok yoğun bir çekim temposundayız. Bugün de çok uzun saatler çekimimiz vardı. Şöyle bir hani hızlıca girip çıkacağız. Çok güzel bir sürpriz geliyor. Ama herhalde bir hafta ya da 10 güne kadar açıklayacağız. O zamana kadar birazcık daha sürpriz <laughs> demek durumundayım.
Ünlü çift sürprizlerle dolu. Hatırlanacağı üzere ikinci bebeklerinin cinsiyeti belli olsa da öğrenmemek konusunda kararlılar.
Bu bir takım hamilelikle ilgili şeyler vardır ya, işte çok tatlı yiyorsan erkek, işte ekşi yiyorsan kız ya da işte kız çocuğu annenin güzelliğini alırmış falan gibi hani böyle büyüklerimizden öğrendiğimiz bazı şeyler var. Viyana'dayken de son 4 ay boyunca değil mi herkes işte kesin erkek olacak, işte kesin erkek olacak, burnun şöyle oldu kesin erkek olacak. Ama kız olunca şimdi o yüzden böyle iyice şeyiz, şüpheliyiz yani, hiç tahmin edemiyoruz.
Tahmin edemiyoruz aynen.
Müge annenin iki hamileliği kıyaslandığındaysa ortak nokta nar.
Nar mesela çok ortak noktası. Yani Viyana'da da inanılmaz nar yemiştim. Şimdi de öyle. Sabah uyanıyorum böyle nar yemeliyim diye. Akşam nar yiyorum, sabah nar yiyorum. O yüzden hani nara bakarsak bu da kız olacak gibi.
Bunları bir araştıralım mı?
5 aylık Müge Boz'un nar sevdası o kadar fazla ki tüm eş dost, aile akraba alarmda.
Evet, acil manava gidiyoruz.
Şu anda
Nar alman lazım diye.
evet, şu anda
Açık nöbetçi manav arıyoruz.
bütün aile seferber. İstanbul'daki bütün narcıların adresleri, şeyleri, her şey biliniyor. Ben eğer pazara gidemezsem onlar benim yerime gidiyor falan. Eve sürekli böyle bir nar siparişleri geliyor, nar stoğu geliyor. Bilmiyorum. Bak şimdi canımı çektirdiniz. <laughs> İçeride nar var mı acaba diye soracağım.
Sabah akşam nar yiyen güzel anne adayının herkesi seferber etmesinin amacıysa eşi Caner Erdeniz'in ağzına layık narı seçememesi.
Ben bir paylaşım yapmıştım. Bir ay falan önceydi galiba. Caner'in aldığı nar. Bir de benim aldığım nar diye böyle ikisinin fotoğrafını böyle yanına koyup paylaşmıştım.
Evet abi.
Ya Caner'in aldığı nar gerçekten bembeyaz.
Beyaz çıktı ya.
Ya böyle bir şey olmaz.
Evet, çok doğru.
Gerçekten senin montun kadar beyaz bir nar. Benim aldığım nar böyle kıpkırmızı.
Kıpkırmızı.
Ve ben böyleyim işte Caner'in aldığı nar ve benim aldığım nar falan diye.
Aynı etkinlikte bu defa abla kardeşin yanındayız. Yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen Zeynep ve Derya Beşerler hem kardeş hem arkadaş. Hal böyle olunca arada dedikodu da yapıyorlar mı diye merak edildi.
Tabii. Tabii ki.
Niye dedikodu deyince direkt bana baktın onu anlamadım.
Kardeşimle de yapıyorum. <laughs> En çok onunla yapıyor olabiliriz dedikoduyu ama dedikodu dediğimiz hani kötü bir şey değil, sadece duyumları paylaşmak.
Bilgi alışverişi.
Bilgi alışverişi.
Kendi içimize içimize dedikodular, kimseye zarar.
<laughs> Yok canım, kendi içimizde. Kimseye zararımız yok.
Ozan Orhon'un Depresyon isimli şarkısıyla 9 yıl sonra müziğe dönüşünü kutladığı gecedeyiz. Sahnede 90'ların ünlü pop starı Tayfun Duygulu ve Yavuz Seçkin'le eğlenceli anlar var.
Beni çarpmış gibisin, inlisin cimrisin, reçetene ister misin, ister misin?
Ozan Orhon'un yeni şarkısı aslında kendi yaşadığı depresyondan yola çıkılarak hazırlandı.
Ben de uzun zamandır müzik camiasından uzaktım. Albüm fazla yapmıyordum ama gerçekten benim de yaşadığım 7-8 sene Kıbrıs'ta kaldığım dönemlerde herkesin yaşadığı gibi ben de bir depresyon atlattım. Mustafa dedi ki bana, abi dedi, sana dedi cuk gibi dedi, böyle dedi tam üstüne uyacak bir dedi şarkı var. Bu şarkının benimle çok özdeşleştiğini düşündüm.
Tabi şarkısının adının depresyon olduğuna bakıp slow bir şarkı beklemeyin. Ozan Orhon'un depresyonu kıpır kıpır.
Artık ne güvenim var ne sabır, kalmadı halimden haber alan. Biz depresyonu biraz daha hızlı, biraz daha hani içinde aslında mecazi anlamda sözlerin bulunduğu ama bir yandan da fıkır fıkır depresyondan insanları çıkartma amacıyla bir şarkı yaptık. Doktor tavsiyesi günde 3 doz fazla dinlemesinler. <laughs> Günde 3 doz yetiyor.
Ozan Orhon'un şimdi en büyük pişmanlığı müziğe verdiği ara olsa da dinleyici kitlesiyle hızlıca kucaklaştığını paylaştı.
Dönüp arkama bakıyorum, hayatımda yaptığım en büyük pişmanlık olarak görüyorum. Niye 9 sene böyle bir ara verdiğimi düşünüyorum. Gözden ırak, gönülden ırak diye bir laf vardır. Bizimki de öyle oldu ama bir şey benim çok hoşuma gidiyor.
Ya biz 90'lar sanatçıları çok güzel isim bırakmışız. Güzel bir yer bırakmışız. Geri dönüşlerimiz zor olmadı.
Kimse demedi ki bu aşk içi yalan. Depresyon bir tek bana kalan.